Uzman Data'dan merhabalar. Ben Deniz. Bu videomuzda Q N B Finansbank hissesinde doğrusal regresyon kanalı indikatörünü kullanarak bir trading stratejisi oluşturmaya çalışacağız ve bu stratejiyi daha da optimize ederek başarı oranını arttırmaya çalışacağız. Önceki videolarımızda da doğrusal regresyon kanalı indikatörünü nasıl kullandığımızı, e, ve backtestleri göstermiştik. Şimdi yine büyük bir yükseliş trendini, e, yakaladığımız, aslında geriye dönük baktığımızda bir stratejinin, e, geriye dönük performansını nasıl, e, indicator üzerinde görebiliriz? Şimdi hep birlikte bakalım. Burada doğrusal regresyon kanalını açtım. E, burada geçmişe dönük, e, şu şekilde alım satımları gösteriyor. Sadece doğru, e, bir saatlik, e, mumlarda, bu arada Q N B Finansbank hissesinin dolar bazlı fiyatına, e, baz alıyoruz. Backtest yaparken ve alım satım sinyallerini doğru bir şekilde almak için. Daha önceki videolarımızda dolar bazlı nasıl bakacağınızı, e, hisseyi backtest'e sokacağınızı göstermiştik. Şimdi burada uzmandata strateji indikatöründe, e, geldiğimizde burada gördüğünüz gibi aşağıda biraz lineer regresyon kanalı var. E, doğrusal regresyon kanalı. Burada aşağı ve üst bantlara değdiğinde alım ve satım, e, yapacak kısaca. Bunu işaretliyoruz ve şu an stratejide başka hiçbir şey yok. Çok basit, e, bir şekilde iki bin yirmi birden başlıyor, e, ve lineer regresyon kanalının alım satım noktalarına göre alıyor ve satıyor. E, strateji bu kadar. Şu an bunu biraz daha geliştirmeye çalışacağız. Şimdi hep birlikte bakalım neymiş stratejinin özeti. Dolar bazında yüzde dört yüz yirmi dört kazandırmış. Toplam yirmi altı işlem gerçekleşmiş. E, yüzde otuzu karla kapanmış. yüzde yetmişi yaklaşık zarar. E, kazanç katsayısı altı buçuk, yüksek bir, e, rakam. Tabii bunun sebebi de Finansbank, e, hissesinin çok büyük prim yapması. Yani şu anda bu stratejiyi uyguladığınızda böyle bir kazanç elde edeceksiniz diye bir şey yok. Bu doğrusal regresyon kanalının amacı burada gördüğünüz gibi mesela şuradan almış, en tepelere yakın satmış. Yani büyük yükseliş potansiyeli olan olduğunu düşündüğünüz, e, o hisseler, kripto paralar olabilir. Onlarda uygulamak ve büyük, e, yükselişten faydalanmak. Tabii bundan sonra yine böyle bir, e, karlılık alacaksınız diye bir şey yok, garantisi yok yani. O yüzden backtest sonuçları, e, yanıltmasın. Doğrusal regresyon kanalının amacı zaten bunu yakalayabilmekti. Bu zaten artık yakalandı. Yani bu kadar büyük bir, e, bir dahaki sefer yükseliş olur mu olmaz mı belli değil. Şimdi burada geriye dönük işlemlere baktığımızda zaten alım satımları görüyorsunuz. Hep birlikte bakalım. Burada e, dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Onu göstereceğim. Şimdi sıfır dört sıfır bir iki bin yirmi birde girmiş, ilk alımını yapmış. O zamandan bu zamana baktığımızda ilginç bir şekilde, e, fiyatına yani dokuz yirmi beşten almış. Yani performans altı özeti iki bin yirmi birin başında alsaydık, hiçbir şey yapmasaydık yüzde on kaybediyormuşuz. Burada da gördüğünüz gibi yani dolar bazlı almanın, yani kendiniz de bakabilirsiniz. E, iki bin yirmi bir başında Q N B Finansbank'ın dolar bazında kaç dolarmış? Şu anda kaç dolarmış? Şu anki fiyatı sekiz, e, küsür dolar civarlarında, sekiz yirmi yedi. O zaman, e, ne kadarmış? dokuz dolar civarlarındaymış. Yani nereden nereye? E, yani alıp tutsaydık, bekleseydik şu anda zarardaydık. Ama, e, doğru noktada aldığımızda, yani ki dolar bazlı fiyatı iki buçuk dolarken aldığımızda, e, yani ne zamanmış iki buçuk dolar? on bir sıfır sekiz iki bin yirmi üçte iki buçuk dolarmış. E, sonrasında da on bir on iki bin yirmi üçte sattığımızda on üç dolarmış. E, bu aradaki sürede, yani yaklaşık baktığımızda iki ayda, e, çok büyük bir kazanç, en büyük kazanç buradan gelmiş zaten. E, bu şekilde bir, e, büyük bir karlılık elde etmiş, e, oluyor strateji tabii doğal olarak. Şimdi burada bu aralarda fiyatın, e, sabit kaldığı aralarda, onu da göstermeden önce şöyle bir kendimiz de bir bakalım. iki bin yirmi bir, e, dolar fiyatına şu an sekiz yirmi yedi idi şu kırmızı çizgi gördüğünüz gibi. iki bin yirmi bir başlarında Q N B Finansbank hissesinin fiyatı, yani burada da gördüğünüz gibi dokuz küsur dolarlarda, siz de kendiniz bakabilirsiniz. O zamanki, e, fiyatına, dolar kuruna bakarsınız. Çok basit hesaplaması. Dersiniz işte, e, dört Ocak iki bin yirmi bir dolar kuru kaç? Bakarsınız T L fiyatına, e, da bakıp bölüp, kut günce, o zamanki kura, e, göre bölüp bakarsınız dokuz dolar civarlarına, e, geldiğini göreceksiniz. Şu anda da sekiz dolar civarlarında. Yani aradan üç yıl geçmiş ama zararda yani. Şimdi burada, e, şöyle bir kırmızı çizgiler var. Hoşumuza gitmeyen ne demek bu? yüz dolarla başlamışız. Burada eksilere girmişiz. Yani fiyat regresyon, e, kanalını kullanırken bir trendin olması lazım. Fiyat sürekli belli aralıkta sabit gidiyor, geliyorsa, e, strateji iyi çalışmıyor. Ve buralarda da hep çok fazla zarar etmiş. O yüzden ben, e, şunu yapmam lazım. Buradaki, e, alımsa durgunluğu yok etmem için benim sadece ve sadece yükseliş trendlerinde işleme girmem lazım ve şu trade sayısını düşürmem lazım. E bunu nasıl yapacağım? Daha önceki yine eğitimlerimizde de bahsetmiştik. Burada da iki yüz hareketli ortalama devreye giriyor. Ee, iki yüz hareketli ortalamayı açalım şöyle çizgisini. Yani fiyat iki yüz hareketli ortalamanın üzerindeyse yükseliş trendi e, vardır varsayımıyla, yani bunu kabul ederek, e, büyük olasılıkla, büyük çoğunlukla doğru kabul ederek bunu işaretliyoruz. Yani büyük çoğunlukla bu, e, geriye dönük testlerde de doğruluyor ki fiyat iki yüz hareketli ortalamanın üzerindeyse yükseliş trendi oluyor. O yüzden ben sadece ve sadece iki yüz hareketli ortalamanın üzerindeyse gir diyorum ve tamam diyorum. Şimdi backtest sonuçlarına bakalım. E, karımız, net kar arttı ve çok az trade olmasına rağmen dokuz trade'e indi. E, bu kazanç katsayısı tabii ki korkunç oldu. yüz altmışlara çıktı altılardan. E, çünkü artık şöyle bir geriye dönük bakacak olursak en son işlem bu karlı işlem, e, olmuş oldu. Şu küçük zararlar zaten iki sent çok burada küçücük, e, hareket zarar sayılmaz bile bunlar yani. E, burada yine, e, yüzde on bir, yüzde on ikilik karlar var. Yine burada küçük küçük zararlar var. Çok küçük yani, e, zarar neredeyse toplamda şöyle hepsini toplasanız yüzde üç bile, e, zarar anca ya var ya yok. Fakat karlara baktığınızda yüzde on iki, yüzde on bir ve büyük mega kar yüzde dört yüz yirmi dokuz. Önemli olan da zaten bunu yakalayabilmesi. Şu iki buçuk dolardan alıp on üç dolara satması çok büyük bir, e, şey. Yani büyük bir trend. Açıkçası bunu yakalayabilmesi çok güzel. Burada da gördüğünüz gibi trade'lerin sayısı dokuza düştü. Bayağı bir trade yok oldu yani. E, iki yüz hareketli ortalamanın üzerinde kalanlar sadece, e, geriye kaldı. Diğerleri silindi. Burada da görüyorsunuz mor çizgi iki yüz hareketli ortalama. Fiyat iki yüz hareketli ortalamanın üzerindeyse alıyor. E, bu şekilde baktığımızda hareketli ortalamadan da yararlanarak aslında, e, bir indicator birleştirmiş oluyoruz. Ne diyoruz? Doğrusal regresyon kanalı al dediğinde al ve iki yüz hareketli ortalamanın üzerindeyse al diyoruz. Yani iki koşulu birleştirip o şekilde alım, e, işlemi yapmış oluyoruz. Bu da tabii, e, burada gördüğünüz gibi stratejinin mantığına uyuyor bu, e, senaryoda ve, e, daha az trade olmasına rağmen daha yüksek bir kar sağlamış oluyor. Siz de burada kendiniz geriye dönük bakabilirsiniz alım satımları. Nereden almış, nereden satmış. Yine burada, e, bu şekilde buradaki eski şeylere de bakarsanız birçoğu yok olmuş olacaktı alım satımların. Neden? Çünkü, e, fiyat iki yüz hareketli ortalamanın altındaysa girmemiş olacaktı. E, bu şekilde. Şimdi ben bunu nasıl takip edeceğim, e, diyecek olursanız eğer, tabii ki bu alım satımlar, yani hem fiyat iki yüz hareketli ortalamanın üzerinde olacak hem de regresyon kanalı al demiş olacak. İki ayrı alarm kurmak lazım normalde ve bunları birleştirip takip etmek lazım. Ee, bu uzmandata indikatörü sayesinde siz de zaten bu backtestleri falan kendiniz deneyebilirsiniz aşağıdaki linkten ücretsiz olarak. Sonrasında bu stratejiye alarm kurduğumuzda Burada alarm oluştur dediğimizde bu alım satım sinyalleri gelmiş olacak. Böylelikle, e, biz sadece şu anda sabah atıyorum dokuzda on bir sıfır sekiz iki bin yirmi üçte alım sinyalini, e, görmüş olacağız. Sonrasında da satım sinyalini, e, TradingView alarmlarıyla almış olacağız. Böylelikle bu koşullar, e, alarm geldiyse gerçekleşmiş demek oluyor. Ayrı ayrı alarmlar kurup takip etmemiş oluyoruz ve bu şekilde geriye dönük test ediyoruz. Aynı zamanda, e, istersek bunu otomatiğe bağlamak için burada, e, uzmandata'nın abonelerine özel metnini buraya yapıştırdığınızda ve stratejiyi oluşturup kaydettiğinizde, e, alarmı kurduğunuzda bu alarm sizin direkt, e, aracı kurumunuzdaki, e, emirlere, e, gönderiliyor. Aracı kurumuza emir olarak gönderiyor, gönderiliyor daha doğrusu. TradingView alarmı entegre olarak. Bu şekilde otomatik olarak hisse senedini almış oluyorsunuz. Eğer normal çalışıyorsanız, bakma zamanınız, fırsatınız yoksa bu şekilde de algoritmik işlem, e, yapabiliyorsunuz. Bu şekilde de fırsatlar aslında, e, kaçmamış oluyor. Daha kolay yakalanabiliyor diyebiliriz en azından. Bununla alakalı da sorunuz varsa aşağıda yorumlara belirtebilirsiniz. Bir sonraki backtest videomuzda görüşmek üzere. Başarılı trade'ler.